Sayın Başkanım, sevgili meclis üyesi dostlar, kıymetli basın, aşkım dediğim Adana'nın güzel insanları. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben bugün vatandaşın 64. maddeyi, sokaktaki vatandaşın 64'ü ve 75'i bilmediğini de ben biliyorum. Onların derdi yolda yürüyememek, kaldırımda yürüyememek. Ben kısaca bugün biraz da belki ortamı yumuşatırım diye söz aldım ama bakalım yumuşatabilecek miyim onu da göreceğiz.
Ortalık yumuşak zaten. <laughs>
Hayır, 64'ten 1'e gelmesiyle ilgili bir yumuşamadan bahsediyorum başkanım.
Çok yanlış anladım. Yani.
Ben kısaca sözlükten birkaç şey aldım, size okumak istiyorum. Sokak ve caddelerin iki yanında yayaların yürümesi için yapılan hafif yüksekçe yola kaldırım denir. Bu arkadaşlar sözlükten alınmış bir terimdir. Karada insanların, araçların gidip gelmesi için yapılan uygun yere yol denir. Sözlükten aldım. Bir yerleşim yerinde halkın gezip hava alması amacıyla özel olarak düzenlenmiş, ağaçlandırılmış ve çiçeklendirilmiş geniş alanlara park denir. Muhtemelen üçü de sözlükteki şeyine uymuyor, tanımlarına uymuyor. Bunu hepimiz, muhtemelen Adanalı olarak hepimiz hemfikiriz. Bu konuyla ilgili Adana'daki bütün hemşerilerimizin meclisten bizlerden beklentileri var. Bunları yerine getirmek zorundayız. Ben kıymetli başkanımın da bu konuların hepsinin üstesinden geleceğine adım gibi eminim. Ancak bazı sıkıntılar var. Onu da buradan arz etmek istiyorum. Kaldırım ve yolların masa, sandalye, tabela, buzdolabı, gazetelik, dondurma dolabı, lastik, kıl bayrak, vale tabelası, beton parçası, fıçı, çerez dolabı vesaire bunlara ihtiyacı yok arkadaşlar. Kaldırımlar böyle bir belediye donanımına sahip olmak zorunda değil. Çünkü buralarda insanların yürümesi gerekiyor. Peki esnaflarımız sağ olsun ne yapıyor? 10, 20, 30 metrelik bir iş yerini kiraladıklarında öncelikle kaldırım zaten kendine ait. Hatta dönüp yol da kendine ait. Bu 15-20 yıllık bir Adana ritüeli haline geldi. Bunlar artık vatandaşlar kaldırımını bırakın yolda yürüyemez hale geldiler. Parklarla da ilgili kısaca parkların büfe işgallerinden kurtarılması gerekiyor. Uzun yıllardır park tanımı Adana'da insanların gezdiği değil, büfelerin yayıldığı bir tanım haline gelmiştir. Bunu aksini bu salondan bir tek kişi inkar edemez. 10 metrelik, 12 metrelik ihale encümen kararıyla verilmiş büfelerin bütün parkı sardığı, benzetmek belki yanlış ama özür diliyorum tanım için, kanser gibi, yani 10 metre yerine 100 metre, 200 metre. Bunların çok sıkı denetlenmesi, gerekli metrekarelerine çekilmesi, hatta bundan sonra encümen kanalıyla hiçbir şekilde büfelerin kiraya verilmemesi, verilenler varsa yasal metrekarelerinde halka hizmet etmelerinin sağlanması, artı eğer çok gereken bir büfe ihtiyacı varsa ki büyük parklarda tabii ki ihtiyaç olacaktır, belediyemizin kendi kanalıyla bu hizmeti vermesi bence çok şık olacaktır ve Adana'ya da yakışacaktır. Bu meclise de yakışacaktır diye düşünüyorum. Bu arada parkların dışındaki büfelerin tamamında, yani gördüklerimi söylüyorum ben, hiçbir şekilde metrekarelerine uymuşluk yoktur. Tamamı ya 2 katı ya 3 katı ya 5 katındadır. Belediyenin gelir kaybını hiç söylemek istemiyorum. Kısaca birkaç tane örnek vereyim dikkatini çekmek için. Bugün İnönü Parkı dediğimiz yer artık park değildir. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Siz biliyor musunuz onu da bilmiyorum. Dilberler Sekisi'nden yukarı doğru çıkarken sağ tarafta bir arkadaşımıza bir büfe yeri verilmiştir. Kim olduğunu da bilmem. Ama oranın rekreasyon alanının şeklini bozarak, bir teraslama yaparak, içi malzeme doldurularak, üstü sandalye atılarak orası bir piknik alanı haline getirilmiştir. Mesela Türkmenbaşı'ndan yukarı doğru çıkarken otobanı atladığınızda sol tarafta bir çadır görürsünüz. Büyük bir çadır. Ne olduğunu ben çözemedim. Yıllardır duruyor orada. O çadırın çok acele kaldırılması lazım. Diyeceksiniz ki ya Mustafa Başkan, iktidarsınız, başkana söyleyin, zabıtaya söylesin kaldırsın. Bunu ben de biliyorum. Başkanın elini gelin güçlendirelim. Bakın, başkanımızı bu konuyla ilgili zabıta arkadaşlar gittiğinde ilk arayan gene meclis üyesi bizler oluyoruz. Başkanım bizim dayıoğlunun önündeki fıçıları kaldırmışlar. Bizim valiler rahat duramıyor. Başkanım şu dolaplar biraz daha dursa diye ne yazık ki önce meclis üyesi arkadaşlarımızdan başlayıp siyasetin en tepesinden en altına kadar arkadaşlarımız başkanımızı arayıp, zabıta arkadaşlarımızı arayıp böyle bir taleple geliyorlar. Çok açık rica ediyorum sizden Adana adına. Bakın bu arada ben Kent Estetiği Kurulu'nun başkan vekili seçildim. İnşallah güzel hizmetlerde bulunacağız hep beraber. Oradan çıkan kararların meclis eliyle yürütülmesini ben oy birliğiyle geçeceğine adım gibi eminim. Çünkü hepiniz bu kentin yurttaşlarına karşı sorumlusunuz, sorumluyuz ve başkanlık makamı bir karar verip uygulaması ile ilgili gerekli müdürlerine, başkanlarına talimat verdiğinde sizlerden ricam bir arkadaş, bir meclis üyesi, bir dost ricam, başkanlığı aramayalım. Hiç kimseyi aramayalım. Gereğini yerine getirsinler. Çünkü hepimiz daha güzel bir Adana için, daha güzel bir Türkiye için canla başla çalışmak zorundayız. Ben vaktinizi aldım. Teşekkür ederim. Hepinize saygılar sunuyorum.